Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'a yeni gelen Godzilla güncellemesinde, yani Godzilla güncellemesinde oynayacağız arkadaşlar. Deneyeceğiz yani bugünlük. Ee, acaba nasıl bir şey? Ee, onu merak ediyorum ben de. Ee, hemen bir bakalım arkadaşlar. Godzilla şehir yıkımı var arkadaşlar. Bence bu arada da çok işe yarıyor. Zaten asıl amacım yumurta açmak yani bu videoda. Çünkü çok eğlenceli. Oy, şu adamın Brock kostümü çok güzel ya. Çok iyi değil mi? Değil mi arkadaşlar? Hı, hemen şuraları şöyle yıka yıkalım. Godzilla'yı hemen de kaptılar ama ben Godzilla'yı almak istemiyorum. Yık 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 çabuk. Şuraları da ben yıkayayım arkadaşlar. Yıkayayım dediğim yani yıkmak yani. Y- yıkamayacağım. Temiz olmasın. <laughs> Hop, hemen de şurayı yıkalım. Yık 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 şey. Bütün şehri yıkacağız arkadaşlar. Şu şurayı hemen ben bitireyim. Hop hop. Buraları biz çözdük ya. Hemen şurayı hallettik. Şunu hemen şöyle yapalım. Şunu hemen öldürelim. Oy, Max'in şey var ya, mutasyonu. Max'in mutasyonu biraz güçlü çünkü sonsuz mermi atıyor arkadaşlar. Ya öyle biliyordum. Çünkü bende de var. İsterseniz Max'le de oynarız ama Max bu haritada çok bence işe yaramıyor. Çünkü e, çok az vuruyor bence. Ama Frank bayağı vuruyor. Bir de üzerine mutasyonu olunca yani çok da güzel oluyor diye düşünüyorum. Birazcık seslerini kısayım oyunun arkadaşlar. O yendik bile arkadaşlar. Hemen de yendik. Hepsini de kırıyoruz arkadaşlar. Hmm. Kademe on sekiz olduk ve hemen o arkadaşlar star hediyesi geldi. Hop. Yine ender çıkacağını bildiğim için direkt açtım arkadaşlar. Hmm, bir de bu turda oynarsak yumurta var arkadaşlar. altı tane maç atalım. Bu yumurtaların hepsini toplayalım. O yumurtaların hepsini toplayarak altı tane yumurta açmaya çalışalım. Arkadaşlar bence challenge yapalım. Ee, siz yorumlara challenge'larınızı yazabilirsiniz. Ee, ben bir challenge koyayım ortaya. Eğer star hediyesi, yani eğer altı tane yumurtayı açamazsam, yani bir maç bile kaybedersem ee, ne olsun arkadaşlar? Bir dahakine e, siz şey yaparsınız, yoruma yazarsınız. O gün de öyle yaparız sizin istediğiniz gibi. Siz ne siz ne isterseniz yaparım ama. Yani hepsi, tabii ki hepsini yapamam ama e, gördüklerimi yapmaya çalışırım tabii ki.
Ama genelde az yorum az yorum yazdığınız için genelde o yüzden çok fazla yorum gelmeyeceği için zaten hepsini yaparım bütün yorumların. Ama eğer gelirse de gelirse de artık hepsini yapamam. Şimdi hepsini arkadaşlar yiyelim böyle teker teker. <laughs> Ya bence Frank bu haritada çok işe yarıyor ya. Yani bence bilmiyorum, bazıları Brock diyor. Brock da çok güzel arkadaşlar. Mutasyonu olunca tabii ki. Ama Frank yani daha daha da güzel bence. Çünkü Frank'in e, her yeri yıkıyor ya. Bir de üstüne on bir seviye yapınca Brock, Brock biraz ıskalıyor bak beni. Ama ıskalamadı şu an. Oy, tek tek vuruşta bakın ne kadar indirdim canını. Beğendiyiz. Net bu, bunu da kazanacağız arkadaşlar. O a, acaba altı maçı bitirebilecek miyiz? Hadi bakalım. Ya öf ya, ulti attı. Hemen şuraları yıkalım. Hop. Yıka yıka yıka. Yıkamacı. <laughs> Yıkama olan da bitirince hemen. Godzilla'yı almayacağım. Godzilla'yı almayı sevmiyorum çünkü. Bence Godzilla almak çok şey geliyor bana. Hadi hop. Oy. Şunu da atalım. Evet arkadaşlar. Vallahi kazandık. Oo, yumurta geldi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi totemi e, size soracağım bir dahakine. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Efsanevi geldi. Efsanevi geldi arkadaşlar. Tekte bakın, tekte. Aç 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 aç. Hadi. Ne geliyor? Oy! Arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Uy! Arkadaşlar bak, tam aynı videoda bu karakteri istedim. Aynı videoda geldi bak. Arkadaşlar ben ne ballı adamım ya. Arkadaşlar. Ya nasıl böyle oldu anlamadım gitti. Neyse arkadaşlar, yine kazandık mı kazandık. Diğer yumurtayı da aldık. Star hediyesini de açalım. Acaba bundan da efsanevi çıkmazdı herhalde. Biliyordum. Süper Ender'den. Süper Ender'den. Şakaydı. Ballıyız ya, değil mi arkadaşlar? Bir de arkadaşlar şey, siz challenge vereceksiniz ya, challenge'ları ceza da verin arkadaşlar. Eğer şöyle yapamazsan şöyle yap gibi. Hadi bakalım. Hemen de alıyor ya. Arkadaşlar bak tam bakın ya, ben ben ne istersem o geliyor ya bana. Ben çok iyiyim ya.
Ha- havalara bak, artist ya. Artist ya. Neyse tamam. Bir, kimse bizden daha iyi değil. O yüzden biz yolumuza bakalım. Bizi yenemeyecekler. Ama şu an önde de olabilirler ama yenemezler bizi. Hop. Ulti, ulti basalım hemen. Hop hop. Vur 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 vur. Aga be, yenecekler. Ya biraz uğraşın siz de ya. Ben yıkıyorum. Net yen yeniyorlar arkadaşlar. Şu an başka ihtimalimiz yok. Yenil yenileceğiz. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Senden intikam almayacağım sanma. Al bunu. Tüh ya. Ya yine seksen canı kaldı ya. Ya bu seksende uğursuz bir şey var ya. Neyse Allah'tan yine öldürdük. Ya bir canımız kaldı ya. Biz aşırı kötüyüz gidiyoruz ya. Al işte. Cezayı siz verin artık. Arkadaşlar eksi beş yedim ya. Direkt saldırdılar. Neyse en azından bir şey kaybetmedik. beş kupa kaybettik. Onu da hemen kazanırız zaten. on altı kupa kazandık. beş tane kaybettik yani. Bunda dokuz kupa kar etmiş olduk. Bir de üç, iki tane yumurta, bir de e, Ender Stylist. Hadi şunu kıralım be. Bak bu maçta iyi gidiyor gibiyiz. İlk hamleyi kim yaparsa o kazanır sürekli. Bu maçta da öyle olacak. Yani bence. Çünkü sürekli o taktik sürekli işe yarıyor. İlk kim saldırırsa o, o önde gider. Savunmacılar ve saldırmacılar. Arkadaşlar ben Brock'un bu kostümünü istedim, hemen de geldi ya. Neyse e, başka bir maçta da bu, bu kostümü giyinirim isterseniz. O hemen de aldı ya. Hemen de aldı ya Godzilla'yı ya. Hop. Hemen şurayı yık. <laughs> Ya ne oldu yavaş. Sen ne kadar ağırsın ya. <laughs>
I simply am not there.
Zor olsak da hala öndeyiz. Aa, gel, gel, gel beni yakalayamıyor musun? Vallahi Frank'in şu an mutasyonu olmasaydı biz bitmiştik. Yık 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 yık. Her yeri yıkacağız. Oo arkadaşlar her bakın bu Frank'in bu özelliğini çok seviyorum işte ya.
Şuralarda yık. Hop. Oo, bitti bile. Arkadaşlar bunu da kazandık. Ama bizim takımda iki tane Frank var. Onların da iki tane Frank var. Yani bu maçta dört tane Frank, bir tane El Primo, bir de Brock vardı. Arkadaşlar ben ben Brock'u bu kostümü gelmeden önce çok hiç sevmiyordum ama bu kostüm ayrı bir havası kattı Brock'a. Sizce de öyle değil mi? Bence öyle. Oo, çok güzel şeyler olacak. Bu maçta biraz kaybedeceğiz gibi hissettim ama kaybetmek diye bir şey yok arkadaşlar. Bizim için yok. Çünkü biz neyiz? Çılgınız. Çılgın çağınız. Hop hop. Ya şu şeyli kostüm mü ya? Değişik bir kostüm. Güzel de. Ama biraz da şeyliymiş. Ben de kostüm olduğunu şaşırdım arkadaşlar. Yeneceğiz. Hepinizi yeneceğiz. Ağla, kudur, Godzilla, Godzilla babo. Şşt, Godzilla baksana buraya. Şşt, Godzilla baksana buraya. Sigmalı senden mi öğreneceğim?
Oy geldi.
Daha demin öldürüyordu. Bak bize geldi. Bak bize biz keseriz. Ağlama Godzilla. Hadi bakalım. Ne oldu Shelly? Bizdeki beli. Alamadın harbi. Dedi darbi. Darbi olamadın garbi. Harbi de olamadın Barbie. Barbie. Öf ya. Öndeler. Ama bir... Hadi gel gel. Gel, ne oldu Godzilla? Yaptın mı torpil? Patlatamadın mı? Doğru bil. Bu soru cevaplarını doğru bil. Hey Godzilla, bize de doğru bil. Bizdeki silahlar aldı cephane. Yo patlar sakın atlar sokakta patlar ağzına atlar. Patlar sakın atlar sokakta patlar ağzına atlar. Ya Emz, Emz savunsun ya biraz. Zaten Emz bir iş beceremiyor bence bu haritada. Niye Emz'i seçiyorsunuz da bu haritaya geliyorsunuz? Takım arkadaşlarına yazık oluyor. Öyle de değil mi? Patlar sakın atlar sokakta patlar ağzına atlar. Ya biraz savunun ya siz. Ben yıkıcıyım, yıkıcı. Frank yıkıcıdır her zaman. Bak. Al işte ya. Hadi ya, al işte ya. Of, yenin ya. Yenin bir zahmet ya. Hadi Godzilla ya, bak yaparsın. Sana güveniyorum küçük Godzilla. Güveniyorum minik Godzilla. Huf! Bıktırdınız beni. İkimiz de beşiz. Hadi. Az fark. Yes. Ne oldu? Ağlayın. Arkadaşlar fena. Çok çekişmeli oldu. Ama yenen de biz olduk.
Hadi bakalım. O. Hadi. Hadi ya. Of. Arkadaşlar. Bu yumurtamızı hadi bakalım arkadaşlar. Hepsini açıyoruz. Yenilgi ödülü. Hadi. Aa, Ender ne ya? Bari mutasyon çıksaydı. Hadi. Ender ne? Hadi. Süper Ender. Destansı. Tüh ya, destansı geldi. Süper Ender. Of. Of ya, kötü çıktı bu sefer. Bir tane mutasyonu. Hadi. Süper Ender. İnşallah bir tane daha vardır. Herhalde bitti ama. Bitti arkadaşlar. Abi belki ücretsiz hediyelerden gelmiştir ama bence gelmedi ama belki gelmiştir ama bence gelmedi ama belki gelmiştir ama bence gelmedi ama belki gelmiştir bence gelmiştir ama belki gelmedi belki gelmedi ama bence gelmiştir ama bence gelmiştir ama bence gelmedi sence gelmedi ama belki gelmiştir bence gelmedi ama sen de gelmiştir ama bence gelmedi. Aa, oo, ücretsizmiş ya. Ya bu ücretsizmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben de ne, ne geldi diyorum ya. Bedavaya kostüm. Kostüm kostümdür arkadaşlar. Bence çok güzel bir kostüm. Benim bir tane arkadaşım var. E, bence gelmiştir ama belki gelmedi. Belki gelmedi ama bence gelmiştir ama bence gelmiştir ama bence gelmedi. Sence gelmedi ama belki gelmiştir. Bence gelmedi ama sen de gelmiş ya o bence gelmedi. Shelly'yi çok seviyorum. Net bence bu kostümünü alır. Eee bence gelmiştir ama belki gelmedi. Belki gelmedi ama bence gelmiştir ama bence gelmiştir ama bence gelmedi. Sence gelmedi ama belki gelmiştir. Bence gelmedi ama sence gelmiş ya o bence gelmedi. Neyse, D P katlayıcı gelmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Brock'la bitirelim bence çünkü o bugün bugünümüzün konu oldu. bir, iki, üç. Uy, şu adamın Brock kostümü çok güzel ya. Ne geliyor? Uy!